Buna bin duramazsın yerinde.
Bu arabanın frenleri tutmaz lan.
Ne oluyor? Bu ne ya?
Ne bileyim. Lastik patladı.
<laughs> Adam vallahi kaynıyor bana.
Hep kamera var.
Bir şey söyleyecek şimdi, yanıma yaklaş.
Aç camı aç açlar aç. Tamponu düştüler şimdi.
Gaz değil mi?
Bunların motoru bayağı güçlüymüş ya.
Çok iyi aga.
Öteki Honda'dan iyi gibi ha. He, sanki böyle daha bir...
Oğlum bunlar daha iyi gidiyor. Onlar da devir mesela kısılı.
Bunlar modeline, modeline göre çok iyi ya.
Bak motor sesi de hiç yok.
Evet, hazırız. Egzoz yarım ya. Hep kokuyu içeri veriyor. Delikten içeri geliyor. <laughs>
Çok fena be.
Çok fena gidiyor lan.
İkiye taktın mı anladın. Bu ne ya? Harbi.
Harbiden.
Aa, adamlar bak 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 coştu.
Gaza geliyorlar ha.
Hepsi coştu.
<laughs>
Vallahi harbiden girecek birbirine.
Sen misin ben miyim diyor.
<laughs>
Biz de daha basmıyoruz hacı, basmıyoruz.
Aa, ne, ne kaynayacak şimdi bana yalnız ha.
Nasıl geçiyorsun oğlum sen diyor.
Nasıl şey, limitöre nasıl girdi?
Ha. <laughs> Ne yapıyorsun?
Buna bin duramazsın yerinde.
Bu arabanın frenleri tutmaz lan.
Çok feci ya.
Harbiden. Hastalıkmış yani. Milletin hastası olduğu kadar var yani.
Harbiden bedavaya değilmiş ya.
Bedavaya değilmiş yani.
Ben hiç bilmedim. <laughs> İlk defa biniyorum ama harbiden. Bir dördüne bindim ama bir dörtte hiç hiçbir şey yok.
Yok. Bu başka.
Çok felaket ya. Ana ben buna bineceğim abi. Ne güzel. <laughs> Sanki senin binmen lazım buna.
Vallahi efsane gidiyor ya.
Ben sana diyeyim.
Toplansın da. Toplansın yani.
Ya otobana kesin çıkmam lazım ben tabii ama da.
Tamam, otobana çıkarız yeter işte oğlum.
Last, ama lastikler şimdi şey yap, içeriden şeyleri var.
Şeyle, e, şeyleri değiştir.
Balonları var. Sıkıntı.
Şu jantı da değiştirmem lazım. Hepsi bir olacak jantların. Oo. <laughs>
Var ya be.
Baban amma kızıyor ama. Arabanın diyor frenleri tutmaz. <laughs> Gerek yok, biz hep gazda gidiyoruz.
Limitörü acayip giriyor ya. Pıt pıt yaptı.
Aa, tat tat tat. <laughs>
Anam! Harbi aksiyon ya araba.
Çok aksiyon. Oo.
Ama toplanınca işte şey oldu. Lastikler falan filan şey olsun.
Baksana benzini bile sadece düştü yani.
Anasının gözü.
<laughs> Yarımdı. Yarımdan aşağı inmiş lan. Demek ki benzinde kullansam bunu benzin pompasıyla dolaşman lazım hacı.
Abi basarsan yeni şey yapar, çeker tabii. Burada oynama bile yok be.
Hiç.
Ha, normalde böyle oynar ya şeyler. Zaten benzin böyle olursa ben bunu benzinde kullanırım. Gaz, gaz almam.
Ha, fiyat düştü ki. Bayağı düşmüş.
Gidiyor senin motor.
Yok.
altı yüz.
Yaramaz. Yok lan yirmi, R yirmi beş.
Ha?
R yirmi beş.
Nasıl?
Yamaha. iki yüz elli.
Kaçlık oluyor?
Yurt dışında üç yüz diye satıyorlar. R üç, R üç diye.
Fena bu. Ee, gittim ben bu arabaya.
Yalnız egzoz olmadı mı daha güzel. Egzoz olsa bu kadar şey vermez yani. Bunlar.
Ya geri mi dönüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Manyak herif. Sizi fazla bağırtmayayım da. Polisler arkada.
Buralar, buralar, buralar sıkıntı.
Hemen aydar vallahi.
Ne oluyor? Bu ne ya?
Ne bileyim. Lastik patladı. Frene basınca kesmiyor mu?